Merhaba arkadaşlar, Melek Mutfakta kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle hem çok pratik hem de çok lezzetli bir çiğköfte tarifi paylaşacağım. Robotta çiğköfte tarifinde kullanacağım malzemeleri ölçüleriyle birlikte açıklamalar kısmında da paylaşacağım. Malzemeleri saymadan önce çiğ köftelik bulguru sıcak suda beklemeye almak için hazırlıyorum. iki su bardağı çiğ köftelik bulgura her yeri ıslanana kadar kaynayan su ekledim. Bulgurlar erken yumuşasın diye su ekliyorum. İhtiyaca göre sonradan ılık su ekleyebilirsiniz. Başlangıçta çok e, su eklememeye dikkat edelim. Yoğurmadan bir çiğköfte yapacağımız için robot kullanacağım. Çiğ köftelik bulgur dinlemeye aldıktan sonra çiğ köftemizin malzemelerini hazırlayabiliriz. Önceden doğrayıp yıkadığım bir orta boy soğanımı robota alıyorum. iki diş sarımsak, bir demet maydanoz, iki tatlı kaşığı isot, bir yemek kaşığı zeytinyağı, bir yemek kaşığı nar ekşisi, bir yemek kaşığı domates salçası, bir yemek kaşığı biber salçası, bir köftelik baharat ekliyorum. Bir avuç cevizi sonradan ekleyeceğim. Yeme sırasında ha-, ağza hafif gelsin diye, e, sonradan ekleyeceğim cevizleri. Robotu kapatıp homojen bir kıvam alana kadar robottan geçiriyorum malzemelerimi. Sonradan cevizi ekleyeceğim. Malzemeler iyice ufalandıktan sonra bir avuç kadar cevizi de ekliyorum. Cevizler de ufalansın içinde. Yumuşayıp şişen bulgurumu da robota alıyorum. Böylelikle hiç yoğurmadan bir çiğ köftelik ya-, e, bir çiğ köfte yapacağım. Robotunuz küçükse bu ölçülerde biraz zorlanabilirsiniz. Malzemelerin karışması biraz uzun sürenizi alabilir. Benim de bu tarifte robotum biraz küçük kaldı. Bulgur biraz sıcak olduğu için dört beş parça küçük buz ya da soğuk su da ekleyebilirsiniz.
Kapağı kapatıp biraz daha robottan geçiriyorum. Bu, bu süre en az dört beş dakika kadar oldu benimkinde. Videomu buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz videonun altındaki beğenme butonuna basabilirsiniz. Tarifi denediyseniz deneyimleriniz benim için önemli. Yorumlar kısmında yorumlarınızı bekliyorum. Buna benzer pratik ve lezzetli videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Bu sırada hazırladığım çiğ köfteyi servise hazırlayabilirsiniz. Deneyen herkese afiyet olsun.